ArdAkan Gaming'e hoş geldiniz. Ben Akan.
Ben nerede?
Bugün Skywars oynayacağız sizle. Skywars nasıl bir şey?
Sen gir başla.
Öncelikle son oyuncudan oynuyorum. O son oyuncuya girdiğinizde elinize 3 tane şey verecek.
Oynuyoruz.
Havai fişek, pusula, saatle oyuncuları gizleyebiliyorsunuz. Bir de elmas. Elması sağ tuşa basıyoruz. Burada mini games var Skywars oynamak isterseniz. Mini games'e basıyoruz arkadaşlar. Giriyor. Sonra buradaki tabelaya basıyoruz. Tabelaya bastığımızda sizi böyle bir yere alıyor. Bir sürü kişiler var işte. Bu portalın içine atlıyorsunuz. Sizi herhangi bir haritaya atıyor. Mesela
Bu My Hunger Games gibi. Siz de ama ortaya gitmiyorsunuz. Şu çiçekli yer orta. Ama başta size itemlar veriyor.
şurası.
O itemlarla da milletin yanına gidip onları öldürüyorsunuz. Sona kalan kazanıyor. O kadar. Çok basit.
Solar Survivor'la Hunger Games'in birleşimi diyelim.
Ha, bakın burada chest var.
Altın elma, o güzel.
İyi başladık. İyi. Burada demir de var ama demiri kazmakla kim uğraşacak? Şimdi yukarı çıkıp milletle savaşıyor.
Demir kazmayın. Çünkü demir kazarsanız sizi arkadan gelip öldürüyorlar.
Millet size o sırada gelip
Şöyle bir envanterimizi düzenleyelim.
evet.
Çıkalım.
Biz de bununla daha pro değiliz yani. Biz de çok az şey biliyoruz.
Yanlış yerden çıktık.
Hadi.
Ha?
Milletle team oluyorsun, sonra gidip onları öldürüyorsun. Hunger Games'te olduğu gibi. Şimdi aha. Herife team işareti yap. Teams'la ve aha onlar team.
Tamam, team değiliz. Güzel. Şimdi yukarıdan gideceğim. Çünkü yukarıdan giderseniz size vuramazlar.
Ha, vurdu.
Vuruyorlarmış.
Bunu sıra sıra oynayacağız, o yüzden kamera değişiminde.
Vuruyorlarmış. Şöyle bilgisayarı vereyim. Şimdi Arda oynuyor. Evet Arda.
Biz de bunda daha hiç pro olduğumuz söylenemez. Biz de sizin kadar çok az şey biliyoruz.
Arkadaşlar yine Fraps yok.
Mikrofon bozuk. Küfretmiyoruz. Aa, bu map'i sevmiyorum.
Bu map işte ağaçlar falan var. Oyunun başlamasına bir ve oyun başlıyor.
Güzel. Bot falan filan.
Hep bunlar çıkıyor zaten. Ne güzel. Ne güzel. Hep çıkıyor zaten. Aha. Ya. Şurada bir tane daha chest olacak. Aynı şeyler. Şunları al. Şunu al. Şunu al. Burada en önemli şey kar topuyla yumurta. Çok önemli. Bunu kafama takarım da. Aha. Şuna bir team yapalım. Olmazsa. Hey team.
Arkadaşlar akşam olduğu için videoda pek güzel gözükmüyor. Ya devam et. Devam et.
Bir dakika.
Sabah olan maplerde inanın ki daha güzel gözükecek.
Çok. Ya burada herif ortaya gitmiş. Oha. Oha. Biz daha kimle team olacağımıza karar veremedik. Biz bunları giymedik mi? Ha şimdi. Buradan.
Bir yol yapıyor.
Bir dakika. Niye benim kayıyor? Abi elimi shift'ten çekmedim ki.
Evet, şimdi yine bir kamera değişimi.
Bu böyle saçmalık. Bildiğin saçmalık. Bak beşer beşer yapalım. 5 kere sen oyna, 5 kere ben oynayayım.
Fark etmez. Yine akşam. Aa!
Yo iyi çıkıyor video.
5, 4, 3, 2, 1.
Al chest'e.
Gövdelik iyi. Ceket daha doğrusu. Bazı chestlerde o da çıkmıyor.
Bazılarına ayran kılıç çıkıyor. Demir var. Aha. Golden Apple.
Golden. Golden Apple güzel.
Golden Apple.
Şimdi bunu bırak. Şurada demir var ama demiri toplamaya gelirsem yukarıdan adamlar gelip beni alabilir.
Aynen, hem de lav döküyorlar. Şimdi ha, team yap onu.
Yok, gidiyorum, giderim ben.
Hemen git, hemen git, hemen git. Atla. Oradan hemen yol yap. Daha demin ben elimi shift'ten çektiğim için.
Evet.
Ha, arkadan kart yani böyle ölmeler çok olacak. Çünkü biz de hiç pro değiliz yani.
Sorun değil.
Solar Survival serisine ne oldu dersiniz?
Elimizden geldiğince geliyor da.
Bok oldu.
Yok.
Gelmiyor yani.
Geçen bir çekmiştim ben.
Ya şey sıkılıyorum çünkü. Videoda size tüm özellikleri gösteriyoruz. Spamlarda falan savaşıyoruz. Ben video dışında mal gibi yol yapıyorum. Ben sıkılıyorum yani onu yaparken açıkçası şahsen.
Evet, Golden Apple.
Onları yaparken sıkıldığım için onları video içinde yapacağım. Video içinde yaparsam da siz sıkılacaksınız. Giysen şunları ne kadar güzel olur değil mi Hakan?
Yok. Giyeceğim. Ki giydim. Şimdi. Orada bir adam vardı.
Adam mı la o? Enchantment var. Bizim <laughs> bir kanal izledim. Adam enchantment enchantment diyor.
Yani.
Diyor ki kılıcım 30 lira enchantment bassam diyor. Sonra zaten kapattım, sildim. Abonelikten çıktım. Ben sadece şeyi merak ediyorum. 500 bin abonesi falan olan kanallar var. Onlar da aa mal.
Al. Hemen Golden Apple al.
Ha, bu da ayrı. Ha, burada bir şey çıkmadı.
Ya kartopu falan önemli onlar. Golden Apple güzel. Yumurtayla kartopu yine klasik. Enchanting table var.
Enchantment.
Ama levelim yok.
Enchantment. Abi bildiğin adam kaç bir yıldır oynuyor enchantment diyor ya.
Şimdi.
Şimdi orta.
Bu adam olmaz.
Bu Hunger Game. Aha. Aha. Düştü mü? Hayır. Abi.
Vurdum.
Aha vurdu.
Gitti.
Düştü.
Ya.
Yes. Yes bitch. Come on.
Olay bu kadar ya. Yani ben aslında proyum ama falan filan.
İnsan pro olmasın. Diğer bebe nerede?
İki kişi şu anda.
Enchantment.
O da geliyor.
Aha. At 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 at. Düş be.
Olta atmaya çalışıyor.
Gitmiyor ki.
Gitmez. Ki o bana ne yapacak ki?
Su.
Kartopu, kartopu, kartopu. Güzel.
Suyun içine gir bekle Hakan. Aynen.
Hadi atsana. Za.
Öyle mal o gelirse Hakan kılıçla hemen kılıç da yok. Chest'in içine baksana belki kartopu kalmıştı. Geliyor. Hemen kapat.
Bırakma. Şimdi kafayı.
Herif inşallah bizim kafamıza lav döker.
Kaçarız.
Nerede ki o?
What is your amaç baby?
Orada. Tamam.
Ha, su döküyorum mal.
Tamam, biz de kaçtık. Ya hay, ne oldu ya?
Cobblestone yaptı. Ay cobblestone neydi onun adı?
Obsidian.
Obsidian.
Nerede ki bu?
Sudan iniyor da biz görmüyor muyuz? Yukarı bak.
Adam bir şeyler yiyor.
Ne?
Ama
Abi herif. Yine bir kamera <laughs> değişimi. Tamam.
şöyle. Oo! Hiçbir şey olmadı. Siz hiçbir şey görmediniz. Evet. Şimdi yeniden bir oyuna gidiyoruz.
Neden video gelmiyor diye sorursanız ben 8. sınıfım malum. Ama lise 1'de çok fena planlarım var. PlayStation 4 alacağım. Sonra bir de iyi bir bilgisayar alacağım. Premium alacağım.
Son 10 saniye.
Sonra videolar gelsin. Kanal coşsun. Ama sizin de like atın diyeceğim ya.
Chest.
Ah shit motherfucker.
Bu map de çok güzel gözükmüyor.
Yo ben bu map bayılıyorum.
Sen bu da videoda çok güzel çıkmıyor. Devam et bakma. Evet, topladık.
Şimdi bunu al yanıma. Bunu al. Bunu al. Elini ikiye al. Let's go baby. Yeah bitch. Bacım. Yeah bitch.
Sen de onu alaydın ya.
Allah. Amcaoğlu dur. Tamam tamam. Dur amcaoğlu gir şuraya. Ya, gir şuraya. Ya kartopundan can gitmiyor zaten bu bana. Tek tek atsın. Aha hadi at. Hadi at. Yeah bitches. Bak tamam. Aha herif de diamond kal. Elmas kaldı. Elmas. Neydi lan onun adı?
Kazma mı?
Kazma çıkmış.
Çıkabiliyor. Hadi.
Aha dur dur dur. Bitmemişti. Ne oldu lan? Lagla.
Aslında son oyuncuda genellikle laksız.
Aha herifi vurdum mu? Abi herifler yol yapıyor, biz mal gibi bununla savaşıyoruz. Bak bacım. Tabi bunun ortamını almak çok önemli değil.
Ortadan değil, genelde aynı itemler çıkıyor.
Zaten
Belki altın elma.
ne kadar kar topu ya dayanmıyor.
Artık kabul etmeyecek işte.
Olsun. Ben buradan oraya gitsem alacak beni. Aa herifin şeyi bitmişti değil mi?
Evet.
E hadi let's go baby. Yapacağız.
Adamın tarafına mı gidecek?
Hayır öbür tarafa. İnşallah yine elimi shift'ten çekmeyi çekerim. Çekmem.
2 2 2. Bir kar topunun kurbanı olduk. Ne kar topu?
Gel Ya ben bir kere kazanmadan bu videoyu bitirmem.
12 dakika oldu ama.
Olsun.
Belli oynayacağım ve bitecek. İyi düşün.
Aha, bu map'i seviyorum ben. Çok. Aha, biz Herobrine'in kafasındayız. Bizim bulunduğumuz yer Herobrine'in kafası. Yapacağız.
Bu da Herobrine'in beyni. It's Herobrine!
Herobrine. Al. Video yüklenmeyebilir. Tabi izliyorsunuz %100 yüklenmiştir. Abi ne yapıyorum ben ya? Şimdi envanter düzenlemesi. Onu da hiç söyleyemem. Envanter söyledim. Bu ne? Bu normal Steve değil mi? Şş, bitch. Selam dostum.
Bu güzel bir skinmiş ha. Sakın.
Şuradan herife. Ya.
Yumurta. Vurduk ve gitti.
Ya. Come on. I'm pro.
Vurduk ve gitti.
Aha, o mal da kendi kendime düştü. Yoksa atladı mı?
Evet arkadaşlar, abim bir herifle birlikte kaldı. İki kişiler şu anda.
10 kişiydiler. Buradan. Çık çık çık. Buraya kadar atamazlar diye düşünüyorum.
Ellerim terledi. Ellerim terledi.
Eller
Lanet girsin. Anne sen oradan suya atlayabilir misin?
Ne gerek var?
Herif orada. Uyucu. AK Partili.
Allahu Ekber.
Aa.
Herifin altına düştük.
AK Partili seçmen mi gittik?
Bir kere daha oynayacağım.
Hayır.
Bir kere daha.
Arada 14 dakika oldu.
Tamam, son bak 15 olsun.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Ya bana
İzlediğiniz için teşekkürler.
Diamond.